Anne!
Günaydın.
Günaydın. Saçımı toplar mısın?
Dur şöyle bakalım.
Gösteri için çalışmalar başlıyor bugün.
Roller belli oldu mu?
Öğretmen bugün seçme yapacak.
Hadi bakalım.
Arkadaşım neredeyse gelir.
Çabucak kahvaltını ye, bekletme bari. Hı.
Sofra hazır değil ki daha.
Ben sana şuraya bir şeyler hazırlarım hemen.
Tamam.
Günaydın.
Al bakalım.
Günaydın.
Niye burada yiyorsun Ayşe? Masa niye açılmadı? Yeni adet mi?
Ben söyledim burada ye diye. Ye canım.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın kızım.
Ayşe kalktı mı?
Mutfakta yiyor.
Aman iyi, geç kalmasın da.
Çay hazır değil ama oturun siz. Birazdan demlenir.
Günaydın.
Günaydın kızım. Hemen geliyorum ben.
Ay.
Ay aman dikkat kızım. Ferhunde nasılsın?
Günaydın.
Size de çocuğum, size de.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Doğru banyoya. Hadi elini ağzını yıka.
Nasılsın, ağrınsızın var mı?
Yok.
Kanama filan.
Merak etmeyin, iyiyim. Bir problem yok.
Aman iyi ol kızım.
Ali Rıza Bey'le konuştunuz mu? Hiçbir şey dedi mi?
Ağzını açıp da tek kelime söylemiyor. Gece biraz yokladım. Konuşmadı.
Onun bu halleri pek hayra alamet değildir yalnız.
Bütün gece döndü durdu. Yattı kalktı dışarı baktı. Sanki Şevket'in yolunu gözler gibi.
Şş, anne yapma.
Ben gidiyorum babacığım.
Oh. Arkadaşın geldi mi?
Şimdi gelirler, kapıda bekleyeceğim.
Hadi güle güle, başarılar. Oh.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Sen niye oturmuyorsun Leyla?
Ben Ayşe'yle atıştırdım bir şeyler.
Gazeteyi kaldır bakayım. Kredi faizlerini indirmişler.
İsabet.
Ay çok korkuyorum ben Ali Rıza. Sonra o krediyi nasıl ödeyeceğiz?
Anneciğim, hepimiz yardım edeceğiz babama.
Kim bilir kaç yıl ödenecek. Ya taksitleri denkleştiremezsek ne olacak? Ay evde gider Allah korusun elimizden, sürünürüz.
Öderiz, merak etmeyin. Kaç kişi birden çalışacağız. Ben de bir iş bulacağım. Ne oldu?
Bir şey olmadı canım, şaşırdım biraz.
Gerçekten çalışmaya mı başlayacaksın?
Evet. Niye şaşırdın? Bu zor durumda evde oturacağımı düşünüyordun.
Bilmem. Çalışmak isteyeceğini hiç düşünmemiştim.
Şartlar başka olsaydı istemezdim. Ama şimdi mecburum. Ben de bu ailenin bir ferdi değil miyim? Katkım olsun istiyorum.
Nasıl isterseniz.
Şevket burada olsa da olmasa da hala sizin gelininiz mi, öyle değil mi?
Aa, o nasıl laf kızım, tabii.
Herhalde bir bebek bağlamayacaktı bizi birbirimize.
İsterseniz bu konuya hiç girmeyelim Ferhunde Hanım.
Neden konuşmayacakmışız? Konuşalım. Bana niye kızıyorsunuz Ali Rıza Bey?
Ferhunde, tamam kızım.
Hayır, haksızmışım gibi muamele görüyorum, ona bozuluyorum.
Bu bebek bizim için bir umut olmuştu. Bunca kötü giden şeyin ardından Her şeyin düzeleceğine dair bir umut diye bekliyorduk.
Biraz gerçekçi olalım lütfen. Umut falan güzel laflar da Şevket'in durumu malum. Hala yok ortada. Yarın bir gün yakalanacak. Kaç sene yer belli değil. Bu durumda doğursaydım iyi mi olacaktı? Baba hapiste.
Ferhunde.
Tek başıma nasıl alırdım o sorumluluğu? Bakın çalışmak zorundayım şimdi. Bebek olsaydı ne yapacaktım?
Kızım, tek başına çocuk büyüten bir yığın insan var. Hem çalışıp hem de çocuğuna bakan çok.
Ben onlar kadar cesur değilim. Fedakarlık yapamam. Ben buyum, değişemem. Bencil mencil diyeceksiniz ama bu şartlarda bebek dünyaya getirmek ona da haksızlık olur.
Ay hanginizin telefonu?
Benim.
Neyse. Olan oldu zaten. Geriye dönüp tartışmanın bir anlamı yok. Bir an önce iş ilanlarına bakmaya başlayalım.
Kim o Leyla?
Bana. Alo?
Merhaba, nasılsın?
E işte nasıl olayım?
Bir haber var mı?
Yok.
Görüşelim mi? Yemek yeriz, konuşuruz biraz.
Aslında çok iyi olur ama biliyorsun evin durumu karışık.
İyi ya işte, biraz nefes alırsın. Değişiklik olurdu ikimize de.
Dur bakalım. Ayarlayabilirsem ararım.
Zaten ben de spordayım şimdi. Yağmur yanımda. Dün bende kaldı. Biraz daha birlikteyiz. Sonra Oya alacak.
Ararım ben o zaman bir iki saat sonra falan.
Tamam, bekliyorum.
Arayacağım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Necla, gördün mü bu haberi?
Hangi haberi?
Tuncel'lere nazar değdi diyor. Hande Tuncel'in nişanlısından ayrılmasının ardından şimdi de abi Levent Tuncel sevgilisini terk etti. Aşka paydos yiyen iki kardeş gecelerde birlikte görünmeye başladılar.
Haklarında hayırlısı.
Bakacak mısın?
Hayır. Ver ben bakayım. Güzel kızmış.
Cem'in de resmi var mı?
Yok.
Bilgisayarda işiniz yoksa biraz iş ilanlarına bakacağım.
Buyurun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Baba, bugün İpek'in doğum günü. Bir iki saatine gidebilir miyim?
Ta geçen hafta söylemişti. Gitmezsem ayıp olacak. Çok kalmama, ne dersin?
Git kızım.
Teşekkür ederim.
Ben de çıkacağım bugün. Çok bunaldım. Berbere falan gitmem lazım.
Anneciğim çay ister misin?
Aa, hayır teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun canım.
Afiyet olsun.